Herkese merhaba. Bugün sizlerle güzel bir ders programı paylaşacağım. Bu programı ücretsiz bir şekilde sizlere sunacağım ve program nasıl yapılır bunun mantığından bahsedeceğim. Benim geliştirdiğim bir yöntem var, belki biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de yine anlatacağım. A B yöntemi, A B programı, bunların mantığından bahsedeceğim. Nasıl ilerlersek daha sağlıklı ve sağlam adımlarla ilerlemiş oluruz. Bunlara değinmeye çalışacağım arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan hemen ekrana programımız gelsin ve oradan ilerleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi öncelikle bu TUVES Yayıncılık adı altında paylaştığımız ücretsiz bir program. O yüzden TUVES Akademi sayfasını Instagram takip ederseniz çok sevinirim ve ayrıca benim de Ali B N G L K P S S Instagram sayfamı takip ederseniz sevinirim. Ve ayrıca TUVES Yayıncılığın kaynakları, hem derece yaptıran notlar hem de biraz sonra değineceğim yine daha detaylı bir şekilde ama burada aradan çıkarayım. Bu programın, yani bu tarz programın otuz iki haftalık gün gün konu konu planlanmış halini ve tabii ki de K P S S sürecinde size rehber olacak tüm adımları temin etmek istiyorsanız yine onları da arkadaşlar TUVES Yayıncılık Trendyol'dan veya Shopier'dan da aşağı linkini bırakırım. Oradan temin edebilirsiniz diyorum ve hemen konuya geçiyorum. Öncelikle bu bir başlangıç programı. Burada altı tane etüt yapacağız gün içinde ve sonrasında bonus çalışma var. Bu tamamen tercihe bağlı. Biraz sonra zaten detaylarına değineceğim. A B mantığı şudur. İlk başta bunu anlatayım ki siz de hani kafanızda otursun, o şekilde dinleyin. A günü ve B günü vardır. Pazartesi A günü ise salı B günüdür. Çarşamba A günü ise perşembe B günüdür. Cuma A günü ise cumartesi B günüdür. Pazar yok. Ona değineceğim neden olmadığına. Şimdi pazartesi A günü. Burada hangi dersi koysanız daha iyi olacak. Yani A gününde çalışacağınız bir ders. Burada altı etüt var. Bir ders değil tabii ki. Bir ders derken genel olarak söyledim. Burada iki veya üç ders olması daha mantıklı. B gününde de yine kalan iki veya üç ders olacak. Bu tabii ki de genel yetenek, genel kültür için. Belki A G S'ye giriyorsunuz, belki alandan giriyorsunuz. Yine onları da kendinize göre uyarlayabilirsiniz bu mantığı, yani bu programın bu taktiği. Burada şunu unutmamak lazım. A gününde olan bir ders B gününde olmayacak. B gününde olan bir ders de A gününde olmayacak yani mantıken. Bu şekilde ilerliyoruz. Bu şekilde yaparken bir gün ara vermiş oluyoruz. Kafamızı dinliyoruz. O ders bizi boğmuyor. Hem de arkadaşlar pekişmiş oluyor. Çünkü siz hani peş peşe yapınca o çok fazla kalıcılık sağlamıyor. Yani bir gün çalışın sağlam bir şekilde, sonra bir kafanız dinlensin. Sonrasında yine o derse başlayacaksınız. Tabii ki de katlanarak tekrar yöntemim var benim. O yöntemle başlarsanız daha kalıcı olacak. Onlara da değineceğim. Hemen devam ediyorum. Şimdi şöyle ben dolu halini getireyim. Gördüğünüz gibi doldu hemen. Burası benim önerdiğim sıralama şeklinde gidiyor. Yani burada sen pazartesi gününde Türkçe ve matematik çalışıyorsun. Salı günü yani B gününde de tarih, coğrafya, vatandaşlık çalışıyorsun. Neden böyle? Şimdi bazıları şöyle diyor. İşte hocam işte genel yetenek, genel kültür diye ayırmışsınız. Hayır. Mantıklı olan bu olduğu için ayırdım. Tabii ki de şu an genel yetenek, genel kültür diye ayrıldı ama bu amaçla yapılan bir program değil. Yani burada Türkçe genellikle çoğunluğun yaptığı bir ders olduğu için çok fazla zorlamıyor. Burada sadece paragraf çözerken birazcık kafanız yoruluyor ama onun haricinde genel olarak zorlamayan bir ders Türkçe. Aşina olduğumuz bir ders. Matematik genelde zorlayan bir ders olduğu için bunu bunun arkasına koyuyoruz. Geliyoruz. Tarihte tarih zorlayan bir ders olacak ama coğrafya daha böyle gündelik hayatta bildiğimiz bir ders olduğu için arkasından bu geliyor ki zaten uzun moladan sonra geliyor. Sonra vatandaşlık, bu da kiminin aşina olduğu, üniversite okuyanların belki de hani hazırlıktan veya birinci sınıftan aşina olduğu veya aşina olmasanız bile yani Aşırı derecede zorlanmadan yapabileceğiniz bir ders olduğu için bu şekilde yaptım. Ha burada tarihin arkasına matematiği getirip belki coğrafyayı, vatandaşlığı buraya atarsınız. Ama benim önerim matematik ve tarih burada baba dersler olduğu için ayrı günlerde olması sizin beyninizi daha az yoracaktır. Sizin performansınızın daha yukarıda kalmasını sağlayacak. Tabii ki de bu size kalmış. Şimdi başlayalım. dokuz dokuz kırk beş arasında ben şunu öneriyorum. kırk beş dakikalık etüt saati. Ben burada senelerce insanlara tavsiyede bulundum. Analiz ettim. Kim ne yapıyor? Hepsini takip ettim. Yani en azından takipçilerim arasında şunu söyleyebilirim. Ortalama kırk beş dakikalık bir etüt saati gerçekten en ideali. Ne fazla ne az. Ha, tabii ki de burada beş on dakikalık sapmalar olabilir. Bu tamamen kişisel bir şey. Yani kendinize göre bunu oluşturmaya çalışın. Yani ezbere yapmayın bence. Ben bunu tavsiye ediyorum. Çünkü herkes için farklı bir program söz konusu. Herkes farklı şekilde daha iyi algılar. E, kimi gider bir saat çalışır, iyi anlar. E, kimi bir saat çalışırsa beyni iptal olur. Yarım saatte anlıyordur. Sonrasında dinlenmesi gerekiyordur. Ama bu e, kırk beş dakika bence ideal. Hani beş on dakika haricinde sapmalar yapmayın diyorum. Geldik paragrafla başlıyoruz. Tabii ki de bu başlangıç programı, bunu unutmayın. Sonrasında paragrafı yine her güne yayabilirsiniz isterseniz. Ya da paragrafı buradan ayrı tutarsınız. Yani bu programdan ayrı ben bir paragraf etüdü yapacağım dersiniz. Şuraya Türkçe yazarsınız. üç ders Türkçe. Bunun öncesinde paragraf olur. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Paragrafı çözdük. Sonra geldik ne yaptık? on on kırk beş arasında Türkçe çalıştık. Burada ne çalışabilirsin? Artık paragrafı hallettiğine göre dil bilgisi kalıyor sadece. Burada dil bilgisi çalışabilirsin. Bu şekilde ilerleyebilirsin. Yine burada aynı şekilde dil bilgisi çalışabilirsin. Bu şekilde bitirebilirsin Türkçe etütlerini. Sonra uzun mola veriyoruz. Arkadaşlar molalar önemsenmiyor. Alıyor sabah saat dokuzda kronometresini de alıyor eline, bir başlıyor hemen bir yarış. Ben işte kaç saat çalışacağım, ne kadar çalıştım. Orada bir hani niceliksel bir yarış içine giriyor insanlar. Halbuki orada önemli olan niteliktir. Ben her zaman söylüyorum bunu. Önemli olan nicelik değil, niteliktir. Yani siz orada mola vermezseniz, verimli bir şekilde ilerlemezseniz, kendi kapasitenizi en yüksek seviyede tutarak ders çalışmazsanız ne yazık ki günün sonunda sadece dayak yemiş gibi kalkarsınız masanın başından. Ve süreç sonunda da dersiniz ki ben niye yapamadım, niye böyle oldu, ben sınav anında niye şöyle oldu, böyle oldu. Yani bu ne yazık ki arkadaşlar bir süreç. Yani siz bu şekilde ilerletirseniz çok çalışan değil, doğru çalışan atanacak. Ben her zaman söylüyorum bunu. Çok çalışan değil, doğru çalışan atanacak. Türkçeyi bitirdik. Geldik molamızı verdik. Burada ne yaptık? Genelde insanlar sabah kalktığında kahvaltı yapmıyor ama ben kahvaltı öneririm. Yapmadıysanız da burada yemeğinizi yersiniz, aktivite yaparsınız, spor yap. Mesela ben hep öneriyorum. Spor çünkü beyninizin, kafanızın rahatlamasını sağlıyor. Daha dinç bir şekilde matematiğe başlarsınız. Kendinizi resetlemiş olursunuz. En azından bir yürüyüş yaparsınız. Hani yazın belki yürünmüyor ama kışın daha rahat yürürsünüz. Hani ona da soğuk diyeceksiniz şimdi. <laughs> Yazın da kışın da bahanesi var her türlü. O yüzden burada hani evde de aktivite yapabilirsiniz. Kafanızı dağıtacak şeyler yapın. Yemeğinizi yiyin güzelce ve hemen matematik etütüne geçin. bir bir kırk beş arası matematik yaptık. Arkadaşlar matematikte tabii ki de konu çalışacaksınız. Öncelikle konu çalışmadan lütfen sorulara geçmeyin ve şu hatayı da yapmayın. Sadece videoları izleyerek konu çalıştığını sanan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar sadece video izleyerek konu çalışılmaz. Çünkü videoda hoca anlatıyor.
Videoda hoca çözüyor. Siz de şunu sanıyorsunuz. Biz de hep böyle lise zamanlarında hatırlıyorum geometri dersi vardı. Ya hocamız çözüyordu. Biz de başında böyle toplanıyorduk. İlla ki siz de yaşamışsınızdır bunu. Biz de başında toplanıyorduk. Wow, ne kadar kolay sormuş. Yahu nasıl yapıyor hoca? Yahu biz de yaparız. Yahu diye böyle gaza geliyorduk. Sonra bir oturuyorduk. Yapamıyorsun. Çünkü sen çalışmadın. Hoca biliyor. Hoca bildiği için kolay gelecek sana. Ama senin çalışman lazım. Yani hoca orada anlatacak. Sen ayrıca git bence yazılı bir kaynaktan matematik konularına çalış. Hocanın orada anlattığıyla kalma sadece. Bunu yaparsan bence matematikte daha sağlam ilerlersin ve daha iyi öğrenirsin. Çünkü çoğu kişi şunu bilmiyor. Sadece video izliyor, geliyor, matematik sorusu çözmeye çalışıyor. Belki en basit bir iki soruyu çözüyor. Sonra diyor ki ya ben olmuyor, yapamıyorum, temelim yok, matematiğim kötü. Sonra bir ön yargı oluşturuyor, gitti. Oradan sonra bu insanı kurtaramazsın. O yüzden bu yola girmeyin. Bu hatayı yapmayın. Matematiği çalıştıktan sonra yine burada konularını çalıştık. Belki hani üç etütte de ilk başladığınızda sadece konu çalışacaksınız. Sonra konular bitecek. Konular bittikten sonra belki burada hani sorulara geçeceksiniz. Onun da mantığını anlatacağım. Şimdi ilk başlangıçta böyle başladık ama sonrasında A gününde aynı mantıkla ilerlemeyeceğiz. Anlayacaksınız biraz sonra demek istediğimi. Şimdi matematik etütleri bittikten sonra isterseniz bonus çalışma. Bu bonus çalışma nasıl olacak? Şöyle olacak. Yani peşinden değil. on beş kırk beşten sonra on beş dakika mola verip on altıda değil. Yani bunu artık dersleriniz bitti, etütler bitti. Artık gün içinde yatmadan önce veya işte birazcık dinlenin, yemek yiyin, ailenize vakit geçirin, arkadaşlarınıza vakit geçirin. Ondan sonra bir tekrar yapabilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz. Bu da tamamen size kalmış. İlk başta bunu yapmak zorunda değilsiniz ama zamanla tekrarlarınızı yapabilirsiniz. İlk başta kitap okuyabilirsiniz isterseniz. Geldik salı günü yani B gününe. Burada tarih çalışıyoruz aynı mantıkla. Büyük ihtimal yine ilk başta konu çalışılır. Sonra molamızı veriyoruz. Sonra coğrafya çalışıyoruz. Vatandaşlık. Şimdi şunu diyenler olabilir. Yani vatandaşlığa bu kadar erken başlayalım ya da vatandaşlık için bu kadar etüt az mı çok mu acaba? Tarih için zaten zamanla artacak. Coğrafya için de böyle kalacak. Belki bir etüt artırırsınız. Vatandaşlık zaten zaman içinde artacak arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Vatandaşlığı yayın bence. Yani orada ek bir hani dersmiş gibi, ek bir nasıl diyeyim haber okuyormuşsunuz gibi birazcık vatandaşlığı öyle götürebilirsiniz. Ha, isterseniz de son üç dört aya bırakın vatandaşlığı, size kalmış. Burada bunları da bitirdikten sonra aynı mantıkla ders çalıştık vesaire. Bunları bitirdik. Şimdi geldik buraya. Asıl yani vurucu nokta burası. Asıl anlamanız gereken yer burası. Geldin normal paragrafını çözdün. Çarşamba günü diğer A günü. Haftanın diğer ikinci yani A günü. Geldim buraya. Türkçe'de ne yapacağım? Eğer dil bilgisi çalıştıysam öncelikle oradaki konuları bir tekrar edeyim şurada. Ufak. Yani Türkçe, matematik bunları da tekrar öneriyorum. Ama bunlardaki tekrar çok kısa olacak zaten. Belki on dakika, belki on beş dakika. Hızlı bir şekilde. Mesela Türkçe'de ne yaparsın? İşte dil bilgisi kuralları vesaire. Bunları hızlı bir şekilde baktın on on beş dakika hızlı bir şekilde hatırladın. Sonra burada devam et. Konuya mı devam ediyorsun? Ünite bittiyse soru mu çözüyorsun? Onu yap. Tamam mı? Ünite sonlarında bu arada soru öneriyorum. Soru çözün. Bir tane kitabınız olsun. Bu kitabı ünite sonlarını çözmek için kullanın her dersten. Geldik matematiğe. Matematikte ne yapabilirsin? Matematikte tekrarını şöyle yaparsın. Formülleri not ettin ya, lütfen formülleri eğer çok aşina değilseniz o konuya formülleri tekrar edin. Unutuyorsunuz arkadaşlar. Sonra diyorsunuz ki ne yapıyorduk?
Sonra diyorsunuz ki işte bu çarpanlarımda da ben ne yapacağım? İşte hangisi tam karaydı, nasıl oluyordu falan filan deyip orada kalıyorsunuz. Sonra diyorsun ki ben yapamıyorum matematiği. Halbuki unutmuşsun. Belki de yapacaksın orada. Bu yüzden matematikte de formülleri tekrar etmeyi unutmayın. Ondan sonra geldik tarih gününe. Tarihte işte asıl B günü sizin tekrar gününüz olacak. Burada genel kültür dersleri var. Tarihte şunu öneriyorum arkadaşlar. Katlanarak tekrar yöntemi. Sen burada tarih çalıştın. Diyelim ki şu üç etütte sen on beş sayfa tarih çalıştın. Geldin buraya. Burada öncelikle ilk etütte büyük ihtimalle o on beş sayfayı bir tekrar et. Ha, bu on dakika da sürebilir, yirmi, yirmi dakika da sürebilir. Senin hızına bağlı. Tekrar ettikten sonra yeni konuya geç. Sonra geldik bak buradaki B gününe geldik. Ne oldu? Diyelim ki burada ve burada toplam çalıştığınız konu elli sayfa oldu diyelim. Geliyorsun buraya önce elli sayfayı tekrar ediyorsun. Sonra yeni konuya geçiyorsun. Mantık bu. Coğrafya da aynı, vatandaşlık da aynı. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu şablondu. Bu şablonu kendiniz de buradan hani ekran görüntüsü alıp çıkarabilirsiniz. Sonrasında kendiniz de doldurabilirsiniz veya bu şekilde kendiniz çizim yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi K P S S Başarı Adımları kitabını öneriyorum. otuz iki haftalık gün gün konu konu ayrılmış bir program var içinde. Ayrıca işte çizelgeler var. Siz böyle, sizin için böyle şablonlar da var, boş şablonlar. Hem derece yapmış adayların kullandığı ders programı var, hem de boş şablonlar var. otuz iki haftalık kendiniz onları doldurabilirsiniz. İşte takip çizelgeleri, ondan sonra analiz grafikleri vesaire, bunların hepsi dolu dolu içinde var. Yani sizin için tam bir rehber kaynak, kesinlikle öneririm. Aşağı linkini bırakıyorum. Eğer hani ders notundan çalışmak istiyorsanız da, tekrarınızı ders notundan yapmak istiyorsanız veya hani videoları ders notundan takip etmek istiyorsanız yine K P S S beşi bir yerde derece yapmış adayların ortak ders notları kitabını öneririm. Onların linkini aşağıya bırakacağım. Söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.